Dünyanın en tehlikeli köpek ırklarıyla tanışmaya hazır mısınız? Zaten onların birçoğunu tanıyorsunuz ama bazıları hem cüssesi hem de gücüyle aklımızı başımızdan alacak türden. Gelin bu türleri birlikte bakalım. on. Dogo Argentino. Dogo Argentino ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yılında Arjantinli Doktor Antonio tarafından Cordoba dövüş köpeği baz alınarak avcı köpeği olarak geliştirilmiştir. Pitbull Terrier cinsine benzerliğiyle dikkat çeken köpek ırkı kaslı ve uzun vücut yapısı, güçlü çeneleriyle diğer türlerden ayrılmaktadır. Yaban domuzundan ayıya kadar birçok vahşi hayvanla baş edebilecek kadar güçlü bu köpek türü bin dokuz yüz on bir yılından itibaren birçok Avrupa ülkesinde yetiştirilmesi ve satılması yasaklanmıştır. Bekçi ve av köpeği olarak iyi bir ırk olan Dogo Argentino'nun agresif mizacı kötü bir ün kazanmasına sebep olmuştur. Doktor Antonio Nores ilk çalışmalarına Mastiff türünde başlamıştır. Son derece zeki ve atletik olan bu ırk ailesine oldukça düşkündür. Orta boyutta enerjik yapısı ve kaslı vücuduyla göze çarpmaktadır. dokuz. Fila Brasileiro. Brezilya'da geliştirilen büyük bir köpek türüdür. Üstün izleme yeteneği, saldırganlığı ve affetmez, acımasız bir mizacı ile bilinir. Fila avına saldırmak yerine onu tuzağa düşürür ve avının gelmesini bekler. on yedinci yüzyılda Brezilya'ya gelen Bulldog, Mastiff ve Bloodhound cinsi köpeklerden türedikleri sanılmaktadır. sekiz. Rottweiler. Adını Almanya'daki Rottweil kasabasından alan bu köpeği görenlerin aklına ilk gelen şey güçtür ki bu yanlış bir izlenim değildir. Uzun ve büyük olan bu cins büyük kafaları ile yapılı köpeklerdendir. Erkek olanları altmış kilograma kadar ulaşabilirler. Çoban köpeği olarak kurtlardan ayılara kadar birçok vahşi hayvanla başa çıkabilmesi nedeniyle dünyanın saygısını kazanmıştır. Kas ve kemik yapısı oldukça gelişmiş köpeklerdir. Cesur, dikkatli ve güçlü yapıları vardır. Sahiplerine sadık, yabancılara soğukturlar. Koku alma yetenekleri son derece gelişmiştir. Geçmişte ormanda yaşayan kaçak köleleri bulmak için kullanıldılar. Birinci sınıf bekçi ve çoban köpeğidirler. Adını aldığı Almanya'daki Rottweil şehrinde hemen her yerde heykelleri bulunmaktadır. Bu köpeklerin aslen bekçilik ve koruma amaçlı üretildikleri unutulmamalıdır. Aktif ve akıllı köpekler olan Rottweiler'ların ciddi hasar verebileceği güce sahip oldukları unutulmamalıdır. yedi. Cane Corso. Cane Corso eski Roma dönemine uzanan geçmişiyle Mastiff ırkı ve İtalya'ya özgü eski köpek ırklarının soyundan geldiğine inanılmaktadır. Oldukça usta bir avcı türü olarak bilinen Cane Corso köpeği keskin bakışları ile büyülemektedir. İtalya'ya özgü bu köpek ırkı nesli tükenme tehlikesi yaşasa da günümüzde türün meraklıları ırk genişletme çabalarını göstermektedir. Güçlü ve atletik görünüme sahip Cane Corso köpeği oldukça kaslı bir ırktır. Bir hayli etkileyici olan bu köpek aynı zamanda Mastiff köpekleri gibi büyük kafaları ile bilinmektedir. Önden bakıldığında hafif kavisli ve geniş bir kafaya sahip Cane Corso güçlü çenesiyle dikkat çekecektir. Sadakati nedeniyle yüzyıllardır bekçi köpeği olarak kullanılan bu cins, enerjik yapısı nedeniyle arz ettiği tehlike diğer cinslerden kat ve kat fazla olacaktır. altı. Presa Canario. Tam adı The Perro de Presa Canario olan ya da kısaca Presa diye bilinen bu köpek ırkının kökeni Kanarya Adalarına dayanmaktadır. Keşfedilip dünyaya yayılmasını sağlayan ise antropolog Doktor Carl Semenkik tarafından gerçekleştirilmiştir. Yavruyken oldukça sevimli olan bu köpekler altmış dört santim uzunluğuna elli dört kilogram ağırlığına kadar büyüyebilmektedirler. Uzun bacakları, kaslı vücudu ve güçlü çene yapısı nedeniyle kontrol edilmeleri çok zordur. Agresif karakterleri ve güçlü sezgileri onu dünyanın en tehlikeli köpek türlerinden biri yapan en büyük etkenlerden birisidir. Tehlike sezdiği anda o tehlikeyi bertaraf edecek kadar zapt edilmesi çok zordur. Çok iyi bir koruma köpeği olan presalar saldırganlaşırsa vahşi bir yırtıcı kadar ölümcül olabilmektedirler. Vücutları iri kemikli yapıdadır ve güçlü kaslara sahiptir. Bu ırk köpekler söz dinlemeye meyilli olmadıkları için genellikle güçlü, baskın karakterli, köpek doğasından anlayan sahipler tarafından yetiştirilebilirler. beş. Bandog Mastiff. Bandog Mastiff ırkı ilk kez bin dokuz yüz altmış yılında üretildi. Swinworth adında bir veteriner kliniği tarafından üretilmeye başlanan bu ırk üretilirken tek bir hedef koyuldu. Gelmiş geçmiş en iyi koruma köpeğini ortaya çıkarmak oldu. Amerikan Mastiff olarak da bilinen agresif türlerin en yüksek oranındaydı. Tam bir koruma köpeği olan Bandog Mastiff ırkı dünya çapında pek çok güvenlik gücü tarafından kullanılmaktaydı. Çok farklı bir karaktere sahip olan bu ırk dominant olmaları nedeniyle ilk kez köpek besleyen hayvanseverler için uygun bir seçim değildir. Eğitim konusunda ciddi tecrübeler gerektirir. Dövüş için üretilmemiş olsa da gerektiğinde çok agresif olabilen bu köpekler bazı ülkelerde yasa dışı olarak dövüştürülüyor. dört. Tibet Mastifi. Kökeni Tibet olduğu sanılan büyük, iri ve güçlü bir köpek türüdür. Tibet Mastiflerinin boynunda aslanınkine benzer yele vardır. Tibet Mastifi dünyanın en pahalı köpeği unvanına sahiptir. Tibet ve Hindistan'da göçebe köylerin can ve mallarını kurt, leopar, ayı gibi yabani yırtıcılardan korumak için kullanılmıştır. Tibet'te köylerde gündüz bağlanır, geceleri serbest bırakılarak tüm köyü korumasına izin verilmiştir. Ayrıca manastır ve saray koruyucu olarak nam salmıştır. Geçmişte de günümüzde de kullanılma amacı korumadır. Çoban köpeği olarak bilinse de tıpkı kangal gibi çobanlık değil, sürülere bekçilik yaparlar. Eğer sürü köpeği olarak kullanılmayacaksa sosyalleşmelidir. Acı eşiklerinin yüksek olması ve saldırdıkları zaman yüksek sıçrayışlar yapmasıyla tanınırlar.
üç. Pitbull. Terrier ve Bulldog köpeklerinin çiftleştirilmesiyle elde edilmiş melez bir ırktır. Pitbull köpekleri savaşçı özellikleriyle tanınırlar. Dünyanın en popüler köpek ırkından bir tanesidir. Sahiplerini üstün derecede koruyabilme özelliklerinden dolayı koruma köpeği olarak da kullanılmaktadır. Ağırlıkları otuz altı kilograma kadar çıkabilir. Çeneleri kısa ve güçlü bir yapıdadır. yüz altı kilogram kuvvete sahip. Cesur ve hareketli köpeklerdir. Yabancılara karşı soğuk ve kuşkucu davranırlar. Bedensel açıdan sahip oldukları güç sebebiyle şiddetle eğitimleri yapıldığında baş etmesi zor bir hayvan haline gelir. Deneyimli bir köpek sahibi bile bazı durumlarda eğitim konusunda çaresiz kalabilir. Her ne kadar ırk özellikleri köpekle ilgili bazı bilgiler verse de her köpek ayrıdır. Böyle bir durumda bir profesyonelden alınacak görüş ve eğitim doğru bir yol haritası belirleyecektir. Dayanıklı olması onları çok cazip hale getirmiştir. Bazı kişiler kökeninin Bulldog'dan geldiğini söylemektedir. Bazı eski yazılarda bunu gösterir durumdadır. O zamanki görüntü ve yazılarda da köpeğin dövüş için kullanıldığı gösterilmektedir. Özellikle Amerika'da bu köpeğin dövüş eğitimine engel olunması sağlanmaya çalışıyor. Birçok ülkede bu köpek hakkında bir takım şikayetler olmaktadır. Avrupa'da bu konuda şikayetler artmaktadır. Fakat Pitbull özellikleri açısından çok yetenekli bir köpektir. iki. Kafkas Çoban Köpeği. Kafkas çoban köpeği Kafkasya'da yaşayan ender köpek cinslerinden biridir. Bu köpek cinsinin Kuzey Kafkasya'ya Tibet'ten iki bin yıl önce geldiği düşünülmektedir. Kafkas Dağları'nın Çerkez bölgesinde yaygın olarak bulunur. Normal köpek ortalamasından daha iridir. Kafkaslar civarında ve Kuzeydoğu Anadolu ile Doğu Karadeniz'de bulunan çoban köpeği soyu, Kars çoban köpeği olarak da bilinse de en güzel isimlendirme Kafkas çoban köpeği olandır. Genelde kaba postu, her renkte olabilen özellikleriyle bu köpekler yüksek rakımlarda ve soğukta başarılı bir görev yapmaktadırlar. Kangal, Akbaş ve Yörük cinsleriyle birlikte Türkiye'de çobanlık yapan dört köpek soyundan birisidir. İri bir ırktır. Büyük iskeleti ve iyi gelişmiş kas yapısı olan bu cins biçimsizlikten ve aşırı kiloluktan uzak, cesur, güçlü ve dayanıklı görünüme sahiptir. İdeal olarak vücudun yapısı uyumlu ve orantılıdır. Bu tür köpekler kangal köpeklerine benzemektedirler. Kafkas çoban köpeği hareketli, cesur ve biraz bağımsız bir türdür. Sahibine ve yanında yaşadığı aileye çok bağlı olurlar. Bu tür köpeklerin doğasında koruma özelliği bulunur. Karakteristik yapısında bulunan cesaret ve güç unsurları ile birlikte bu koruma güdüsü bir araya geldiğinde doğru eğitim verilmediği takdirde tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabilir. Yavruyken bu konuda eğitilmeye başlanmalıdır. Aksi takdirde çevrede tanımadığı herhangi bir insana veya diğer hayvanlara saldırgan tavırlar gösterebilirler. Diğer köpeklerle liderlik kavgasına da tutuşabilirler. Bunun da eğitimi onun için oldukça önemlidir. Dominant bir köpek türü olduğundan ve eğitilmesi zor olduğundan ilk defa köpek besleyecekler için uygun bir tür değildir.
bir. Kangal. Kangal, Türkiye kökenli bir çoban ve bekçi köpeği ırkıdır. Adını Sivas'ın Kangal ilçesinden alır. Kangal köpeği Anadolu çoban köpeği kökeni çok eski çağlardan beri Küçük Asya'da yaşarlar. Asırlardan beri sürü koruma görevi yapan Kangal köpeğinde bu davranış içgüdüseldir. Sürü koruma görevini yaparken farklı zamanlarda farklı davranış şekilleri gösterebilirler. Sürü meraya ilk çıktığında